Rodop dağları bre pakizem çiçek döşeli. Rodop dağları bre pakizem çiçek döşeli. Pakizemin bahçeleri.
Sayın seyirciler, şu anda Beyşehir Gölkaşı köyündeyiz. Beyşehir Gölkaşı köyünde şu anda bulunduğumuz nokta göle çok yakın, göle sıfır olan nokta, balıkçılarımızın gölden balıkları tutup buraya getirdikleri bir bölge. Burada balıkların satıldığı, alınıp satıldığı bir bölge burası. Burası balıkçılarımızın bulunduğu bölüm, görüyorsunuz. Şu anda balıkçılardan bir tanesi de geliyor yolda. Bakalım onu da göreceğiz. Nedir bugünkü bereket, var mı, balık var mı yok mu, onu da hep beraber göreceğiz. Sabah gece saatlerinde çıkanlar sabah erken saatlerde buraya geliyor ve burada balıklarını kooperatife teslim ediyor. O şekilde ticaretlerini yapıyorlar. Tabii ki daha önce yıllardır bu bölgede balıkçılık yapılıyordu ama şu anda balıkçı sayısı da gerçekten gittikçe azalmış. Bakalım, gelin balıkçı arkadaşlarımızın tarafına ben geçiyorum. Kendilerinden son durumu alacağız. Balık var mı, nasip var mı, onları göreceğiz. Ben şu anda o tarafa doğru atlıyorum. Evet.
Selamünaleyküm.
Efendim hoş geldiniz.
Bulduk, siz de hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Efendim hoş geldiniz. Evet efendim, şimdi sabahın erken saatlerinde siz balıkları alıp geliyorsunuz. Birkaç balık da görüyorum. Lütfen bize anlatır mısınız? Ne zaman çıkıyorsunuz balığa? Ne kadar bir süre gölde kalıyorsunuz? Gölün durumu nedir? Balık var mı? Bunlarla ilgili sizden bilgi alalım. Buyurun.
Gölün şu an durumu güzel. Yani ya hava şartlarından, yağıştan dolayı suyumuz eski seviyesine geldi. İşte biraz yasakta bilinçsiz avlanmadan mütevellit ne desek tabii balıkta sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Levreğimiz vardı. Şu an mesela çıkmıyor levrek. Yani şu anda avlanan sazan var.
Genelde ne çıkıyor şu anda gölden efendim?
Görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Çin sazanı dediğimiz küçük, yarım kiloyu geçmiyor onun da iriliği.
Hı hı.
O var. Kadife vardı. Kadife de tükendi. Şu an iki çeşit balığımız var gölde.
Peki bu çeşitliliğin kaybolmasındaki sebep nedir? Niye kayboldu bu çeşitlilik?
Biz avcı olarak sadece bilinçsiz avlandığımıza bağlıyoruz ama tabii gölün hastalık durumu veya Orasını tabii ki biz bilemiyoruz. Yetkililer daha iyi bilir bizden de. Bizim genel olarak düşüncemiz o. Bilinçsiz avlanmadan dolayı biz bu sıkıntıyı yaşıyoruz.
Şöyle, evet.
Mesela yasaklarda her avcının riayet ettiği gibi herkes etse belki gölümüzde şu an bin bir çeşit balığımız devam ederdi o nesil. Ama yanlış avlanmadan dolayı su ürünlerimiz diyor ki mesela yediliden başka ağ atmayın diyor. Bizim halkımız bunu şey yapmıyor. İnadına daha küçük ağları atıyorlar.
Hı hı.
Bilinçsiz avlanınca da balık gelişemiyor, büyüyemiyor. Büyüyemeyince üreyemiyor.
Peki bu bilinçsiz avlanma neticesinde daha önce köyümüzde birçok balığa çıkanların olduğunu biliyoruz ama şu anda çok azaldığını biliyoruz. Daha önce ne kadar çıkıyordu balıkçı, ne kadar vardı, şimdi ne kadar var?
Köyümüzün genelinde balığa gitmeyen yaklaşık 230 hane. Bunun hemen hemen 200 hanesinde balıkçılık sektöründen gelirini sağlıyordu. Ama şimdi bakıyoruz ki 10-15 avcı, 20 avcı bilemedin anca var.
Çok düşme var burada.
Yani acayip düşme var. Şehirlere göç var balığın azalmasından dolayı.
Tabi burada geçim sağlayamayanlar ne yapıyor?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Artık herhalde şehre göç veriyor.
Mutlaka şimdi şu balığı tartmaya, satmaya kalksak 25-30 milyon. İki kişi gidiyor buna mecbur.
Hı hı.
Tek başına gittiğin zaman sıkıntı oluyor. Artı mazot aldı pahasını gitti. Mazot parası mı yapacaksın? İki kişinin yevmiyesini mi yapacaksın? Kurtarmıyor.
Evet.
Bir de malzeme yaptıracaksın.
Evet.
Yani o balık
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi burada bir bereket var ama tabii ki gölde şu anda gerçekten balık az. Göldeki balığın maliyeti de çok yüksek. Arkadaşlarımız geldiler. Şimdi gösteriyoruz size. Bir balığı gösterebilir miyiz efendim? Şöyle bir ekranlarımıza gösterelim. Harika bir balık var. Böyle herhalde bizim bereketimiz oldu galiba. Bakın canlı canlı kuyruğunu oynatıyor balık. Şu anda sazan, bu ne kadar gelir efendim?
Bunun geleceği 4 kilo 200 gram veya 4 kilo 300 gram.
4 kilo balık ne eder bu?
20 milyon.
20 lira eder, evet.
20 lira.
Bu balık tabii her zaman çıkmıyor ama şu anda böyle bir nasiple böyle bir balık çıktı ama adet olarak az. 6-7 tane bir balık adeti var. Görmüş olduğunuz gibi ben de şöyle bir tane balığı elime alıyorum efendim. Elin kılçığı da elime battı şu anda. Görüyorsunuz canlı canlı balıklar. Bunlar pullu balık, sazan balığı efendim. Bu balıklar Beyşehir Gölü'nden çıkıyor. Tabii ki arkadaşların ifadesine göre yanlış avlanma, bilinçsiz avlanma şu anda balığı biraz azaltmış ve çeşidi de azalmış. Şu anda iki tip balık çıkıyor Beyşehir Gölü'nden. Ama bu bölgede de aşağı yukarı 140 hane geçimini balıktan sağlarken şu anda 10 haneye kadar düşmüş. Bu da gerçekten düşündürücü. Onun için göllerimizi, denizlerimizi korumamız gerekiyor. Bilinçli vatandaş olmamız gerekiyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor ve taze taze balıklar Beyşehir'de, Beyşehir Gölü'nden bu şekilde çıkıyor efendim.
Evet, balıkçımız şu anda bugün tutmuş olduğu balıklarını aldı efendim. Balıklarla beraber teslim etmek için kooperatife doğru devam ediyor. Her gün sabah erken saatlerde kooperatiften bir yetkili burada balık alımı yapıyor. Bakalım şu anda bizim balıklarımız ne kadar gelecek, kaç para alacağız onu göreceğiz efendim. Şu anda görüyorsunuz balığımız tartıya giriyor. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ne geldi efendim?
11,5, 10,5.
11,5 kilo, 1 kilo fire verdi ve 10,5 kilo. Efendim balığı kooperatif adına siz alıyorsunuz.
Evet efendim, kooperatif adına ben alıyorum.
Kaça alıyoruz şimdi bu gelen balığı?
Kiloluk üstünü 5 milyon liraya alıyoruz.
5 liradan alıyoruz.
5 liradan alıyoruz.
Evet. Şu anda kaç geldi? 11,5, 1 kilo fire
11,5, bir kilosu kasa olduğu için 10,5.
10,5 kilo.
Evet.
Peki bunun ödemesini nasıl yapıyorsunuz çiftçimize?
15 günde bir hesap görüyoruz efendim.
Hı hı.
Yani öyle bir ödeme yapıyoruz yani.
Şu anda siz deftere kaydediyorsunuz.
Evet, kaydediyoruz. Şu an işte gördüğünüz gibi yani gelen kantarcılar, avcılarımızı burada yazıyoruz yani.
Evet.
Ayın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane.
Kaç tane avcumuz var şu anda burada? Evet efendim, görüyorsunuz şu anda koskoca köyde 10 tane balığa çıkan avcı kalmış. Daha önce aşağı yukarı 70'e yakın buradan sandalla avcılar balığa çıkıyorlarmış ve 70 sandalda ikişer kişi 140 kişi evine ekmek getiriyormuş. Ama şu anda ekmeği göl zor veriyor. Çünkü artık balık az çıkıyor. Balıkçılar da iyice tükenmişler. Şu anda sadece 10 kişi balığa çıkıyor.
Hayriye kız hayriye, hayriye kız hayriye, döndürdün bir deliye, hayriye döndürdün.
Efendim Gölkaşı köyünde şu anda patates tarlasındayız. Bu bölgelerin en önemli geçim kaynaklarından bir tanesi de patates. Konya Şeker öncülüğünde yapılan patates ekimleri bu bölgede gerçekten geçim için önemli bir kaynak oluşturmuş. Şu anda böyle bir tarlanın içerisindeyiz ve hasat dönemi. Gördüğünüz gibi bahçe içerisinde görüyorsunuz tamamıyla patates hasat ediliyor. Şu anda patates kaldırılıyor. Ve bu işlem nasıl yapılıyor? Burada işçilerin başında bulunan abimiz var. Çavuş diye tabir ediyoruz. Kendisinden bu konuda bilgiler alacağız. Efendim önce sizi bir tanıyalım.
İdris Dana, Gölkaşı köyünden.
İdris Bey, şu anda gördüğümüz gibi burada bir patates tarlasındayız ve hasat yapılıyor. Efendim aşağı yukarı genelde kaç kişi çalışıyoruz?
Şu anda 25 tane işçi.
25 kişi çalışıyoruz.
Evet, 25 tane işçi.
Bir günde ne kadar patates veya kaç kilo, kaç ton patates alabiliyoruz 25 kişiyle?
25 ile 30 ton civarında topluyoruz.
Bir günde 30 tona yakın patates toplayabiliyoruz.
Evet, 25-30 ton. Evet, 20.
Peki efendim nasıl şu anda patates verimi güzel mi? Çiftçiyi memnun ediyor mu?
Güzel. Şu anda verim güzel.
Verim güzel. Bir dönümden ne kadar patates alıyoruz? Bir dönüm ne kadar? Kaç metrekare?
2000 metre.
2000 metre bir dönüm. 2000 metrekare alandan bir dönümden ne kadar patates alabiliyoruz?
11 ile 12 ton.
12 ton civarında alabiliyoruz.
Evet.
Efendim bu patatesler bizim bildiğimiz soframıza gelen patates mi yoksa cips yapılan?
Cipsilik. Bu cipsilik
Cips için.
şeker fabrikası öncülüğünde oraya cipsilik olarak, oraya sözleşmeli olarak ekim yaptık.
Hı hı.
Oraya devrediyoruz.
Yani ekilen patatesin, şu anda hasat yapılan patatesin de alıcısı hazır.
Hazır. Hazır. Fabrikaya veriyor. Evet, tabii.
Fabrika alıyor bunu değil mi? Evet.
Konya şeker alıyor.
Efendim görmüş olduğunuz gibi buradan kaldırılan, hasat edilen patatesi Konya Şeker alıyor. Daha önceden kendisi zaten tohumunu veriyor ve alıyor. Ve çok önemli de çiftçimize katkı sağlıyor. Tabii fiyatlar da zannediyorum uygundur.
Uygun ama 370
Kaça veriyorsunuz şu anda? 370 kuruşa veriyoruz patatesi.
kuruş. Tabii 370 kuruş.
Siz teslim ediyorsunuz.
Tabii araç geliyor. Buradan yüklüyoruz. Araç oraya gidiyor.
Araç oraya götürüp teslim ediyor.
Teslim ediyor. Tabii fabrikaya teslim.
Bu şekilde patates yerine ulaşmış oluyor.
Ulaş.
Doğru mu efendim?
Tabii tabii tabii.
Efendim gördüğünüz gibi çiftçilerimiz burada patates tarlasında hasatı yapıyorlar. Tabii ki sıcağın altında bu iş belki de kolay olmuyor ama ekmek parası burada patates tarlasında hasat bu şekilde oluşuyor. Tarlalarda çalışan işçilerimiz gerçekten çok önemli emekler veriyorlar. Sabah erken saatlerde kalkıyorlar. Tabii ki toplanıyorlar. Çavuş diye tabir ettiğimiz arkadaş belli bir araçla tarlalara kadar getiriyor ve buralarda çalışmalar yapılıyor. Belli saat çalışıldıktan sonra da tekrar evlerine dönüyorlar. Ama bu iş öyle çok da kolay değil. Çünkü açık arazide çalışıyor. Hakikaten şartlar zor ama ekmek parası. Bir tanıyalım efendim, kolay gelsin.
Sağ olun.
Siz de bu işi yapıyorsunuz.
Evet, yapıyoruz.
Ne zamandır yapıyoruz efendim?
200 senedir yapıyoruz.
2-3 senedir çalışıyoruz tarlalarda. Bu tarla bitince başka bir tarlaya geçiyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz. Günde kaç saat çalışıyoruz tahminen?
7-8 saat çalışıyoruz.
Aşağı yukarı 8 saat çalışıyorsunuz. Belli bir ücret de alıyorsunuz tabii ki.
Alıyoruz.
Tatmin ediyor değil mi efendim?
Ediyor.
Elhamdülillah bir evimize bir katkı yapıyoruz herhalde.
Yapıyoruz tabii, eşlerimize katkıda bulunuyoruz.
Evet, tamamıyla geçimi sağlamasa da hepimizin çalışmasıyla bir katkı sağlıyor.
Bir parça oluyor tabii.
Evet. Evet efendim, sizi de tanıyalım.
İsmim Nigar Tutan.
Nigar Hanım, siz de bu çalışmalar içerisindesiniz.
Evet, buraya abimlere yardıma geldik biz de.
Katkı veriyorsunuz, karşılıklı birbirinize yardım ediyorsunuz.
Çalışıyoruz. Evet, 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 evet. Karşı.
Nasıl efendim, patates toplamak kolay mı?
Kolay değil ama ne ekmek kavgası çalışıyoruz işte.
Tabii hepimiz bir iş yapıyoruz.
Evet, sabah 8, akşam 7.30, evet.
Siz de bu işi yapıyorsunuz. Akşam 7.30'a kadar çalışıyoruz.
Evet, çalışıyoruz.
Kolay da olmuyor. Bu çuvallara dolduruyorsunuz.
Güneşin alnında çalışmak zor ama işte beylerimize katkı için katılıyoruz yani, evet, evet.
Hı hı. Katkı için çalışıyoruz. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi Beyşehir'de hanımlarımız da tarlalarda gerçekten katkı olsun, evimize katkı olsun diye bu çalışmalara katılıyorlar. Kendileri emek veriyor. Bu emeklerin karşılığını da zannediyorum alıyorlardır. Beyşehir'den, tarlalardan, patates tarlasından görüntülerimiz devam ediyor efendim.
Kabakta ermiş dalında, aman güller açmış bağında.
Şu anda patatesin tarladan nasıl çıktığını görüyoruz efendim. Bir traktör aracılığıyla patates söküm makinesiyle beraber görmüş olduğunuz gibi patates toprağın altından toprağın üzerine doğru ve tam da ortaya hizalanmış şekilde patates hazırlanıyor, çıkıyor ve burada sökülmüş olan patatesleri de her gün gelen işçilerimiz sırayla topluyorlar. Aşağı yukarı 25'e yakın işçi günlük 25-30 ton patates toparlıyor.
Aman sen şeker al ben kaymak, aman yiyelim parmak parmak hey. Aman sen şeker
Zor şartlar içerisinde ekim yapan, söküm yapan abimizle beraber bir sohbet etmek istiyoruz. Motoru şu anda istop ediyoruz. Hakikaten şartlar çok zor. Açık hava içerisinde bu işlemleri yapmak göründüğü kadar kolay değil. Efendim önce kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Burada ne yapıyor? Patates söküyoruz.
Patates söküm yapıyoruz şu anda. İşte amele de arkadan topluyor.
İşçilerimiz de topluyorlar.
Evet.
Nasıl efendim verim? Herhalde iyi.
Verim iyi, tam randımanlı değil yalnız. Sulayamadım. Mazot çok pahalı olduğundan dolayı tam verimi alamadım. Çünkü patates küçük kaldı.
Patates küçük kaldı.
Küçük kaldı.
Gösterelim şöyle.
Ha, küçük, bu küçük.
Şimdi şu patates efendim küçük mü? Ne kadar olması gerekiyor?
Biraz daha. Gaz yumurtasından aşağı olmaması lazım.
Evet efendim bakın.
Evet.
İki tane yan yana patates gösteriyorum. Birisi ufak, birisi büyük. Tabii ki bu kadar büyük olabilmesi için sulamak mı gerekiyor?
Sulamak gerekiyor. O da mazota dayanıyor. Mazot da bağlı olunca frenledik karı söküm yapıyoruz.
Şu anda mazot gerçekten çiftçimiz için çok büyük dert.
Çok pahalı, çok bitti. Mazot bitiriyor. Kazancımız mazota gidiyor.
Peki destekleme mi olması lazım? Ne yapmak lazım?
Destek değil, mazotu 1,5'a düşürmesi lazım. Başbakan iktidar olarak öyle dedi. Ben mazotu 1,5'a düşüreceğim dedi. Sağ olsun mazotu 4,5 yaptı. Çiftçi de sinirliyor yani.
Çiftçi şu anda sıkıntı içerisinde.
Sıkıntı, hem nasıl sıkıntı?
Hı hı.
Acayip sıkıntılı.
Peki mazot yükseldi ama mahsule de verilen ürün fiyatlar yükselmedi mi?
Ya yüksek. Pancara ektiriyorlar 125 kuruş. Patates 300 lira. Patates bile 500 liradan aşağı olmaması lazım. Bu şartlar altında.
Bu masrafı kaldırabilmesi için.
Tabii bu masraf çok pahalı.
Evet.
Onun mazot düşmesi lazım. Girdiler pahalı geliyor. Satışlarımız ucuz. O yüzden acilen çiftçi bir el alması lazım başbakan.
Mazot konusunda.
Mazot konusunda çiftçiye hiç bakmıyor. Buğday 600 lira. 600 lira pahalı. Zaten buğdayı biz 700 liraya mal ediyoruz. 625'e satıyoruz. Bunun ne anlamı var? Hiçbir anlamı yok. Çiftçi tamamen rezil. Şu anda tamamen bitti. Son şu 2-3 gün içinde bir mazota zam yaptı. Bitirdi. Çiftçi bitirdi. Çoğu köyler biz olsun şu anda hasat tarlalarımızı süremiyoruz.
Mazot pahalı. Bekleşiyor bunu. Yağmur yağacak, mazot ucuzlayacak. Mazot ucuzlar mı? Zaten verdi zamı. Bitti.
Evet.
O yüzden şartlar pahalı.
Efendim çiftçilerimizin gerçekten bu konuda dertleri büyük, problemleri büyük.
Mazotu acilen
Bu traktörler hakikaten çok yakıyor, mazotla çalışıyor hepsi. Ama mazota sürekli zam gelmesi, mahsulün fiyatının da yerinde saymasından dolayı çiftçimiz problem yaşıyor. Bu konuda da çiftçimiz hükümetten destek bekliyor. Sayın seyirciler, Gölkaşı köyündeyiz ve her köyde olduğu gibi bu köyümüzde de yine bir ocak başındayız. Burada da ocak başında yufkalar yapılıyor, ekmekler yapılıyor. Bakalım bu işler nasıl yapılıyor, ne zaman bir hazırlık oluyor ve nasıl yapıyorlar? Onları köylülerimizden, bu işleri yapan kardeşlerimizden öğreneceğiz. Şöyle ben ocak başına doğru yaklaşıyorum. Bakın görüyorsunuz burada 4-5 kişi kendi aralarında organize olmuşlar. Hep beraber bir yemek hazırlığı yapıyorlar. Efendim kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Efendim burada ne yapıyoruz şu anda, bize bir bilgi verseniz. Burada kalabalık, hep herkes toplanmış.
Yufka yap.
Her zaman böyle mi yapıyorsunuz?
Evet, böyle kış yiyeceğimizi toplanıyoruz, böyle komşularımızla yapıyoruz.
Evet. Yufka diyoruz bunun ismine. Peki bu hazırlığı nasıl yapıyoruz? Bize baştan şöyle bir tarif etseniz. Bugünkü şu yaptığınız işlemi nasıl hazırlanıyorsunuz? Nasıl başlıyorsunuz?
Sabah kalkıyoruz, ilk önce yoğuruyoruz hamurunu.
Evet efendim.
Ondan sonra meleksimizi yapıyorum, mezemizi. Ondan <laughs>
Beze. Burada meleksi diyorsunuz siz, öyle mi efendim?
evet.
Evet, meleksi diyoruz efendim, evet.
Ondan sonra toplanıyoruz, böyle yapıyoruz.
Hı hı. Bu şekilde hazırlanıyorsunuz ve hamurumuz böyle bir kişi orada hamuru beze yapıyor.
Evet.
Yani siz meleksi diyorsunuz.
O da bize veriyor, evet.
Evet, sırayla bu şekilde yapıyorsunuz. Bunun içerisine bu yufka, burada gördüğünüz gibi sayın seyirciler, bu günlük evlerimizde kullandığımız, sabah kahvaltılarda, yemeklerde kullandığımız yufka hazırlıyoruz. Tabii ki bu yufka yapılırken de aynı zamanda börek de yapılıyor. Yani içli börek de yapılıyor. Bir tane içli börek örneği gösterecek şimdi kardeşlerimiz. Bakalım bize nasıl bir içli börek yapacaklar, onu da hep beraber görüyoruz. Evet, şu anda içli böreğimiz hazırlanıyor. Bakalım nasıl yapıyoruz. Efendim bu nedir?
Bu çökelek.
Çökelek peynirle hazırlıyoruz.
Peynirle. İçine maydanoz koyuyoruz.
İçine ne katıyoruz? Maydanoz katıyoruz. Evet.
Kırmızı biber, tuz, yağ koyuyoruz.
Evet. Bu şekilde hazırlıyoruz. Evet efendim.
Ondan sonra içine böyle koyuyoruz yukamızı.
Yufkanın içerisine daha önceden hazırladığımız peynirimizi efendim seriyoruz.
Evet.
Bakın görüyorsunuz şu anda ekranlarda görüyorsunuz muhteşem bir görüntü.
Seriyoruz.
Ocak başında saç böreği yapıyoruz efendim.
Evet.
Görüntü görüyorsunuz, gerçekten muhteşem, harika bir görüntü var. Ve kapatıyoruz üzerini.
Evet. Böyle kapatıyoruz.
Tamamıyla kapattıktan sonra kenarlarını da parmaklarımızla sıkıştırıyoruz açılmasın diye. Bu işlem yapılıyor ve bu işlem bittikten sonra okla yardımıyla ocak başına gidiyor efendim.
Böyle vuruyoruz. Yenge onu bırak.
Görüyorsunuz kızarmış saçın üzerine şu anda böreğimiz verildi ve orada da yavaş yavaş ısınıyor.
Görüyoruz ve çeviriyoruz. Tabii ki belli aralıklarla çevirmek gerekiyor. Efendim size de kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tabii ki bunun da bir ustalığı var. Herhalde dikkat etmek gerekiyor.
Tabii tabii. Dikkat etmesi.
Evet, sık sık çeviriyorsunuz.
Evet. İyi pişecek. Çeke çeke pişecek.
İçini çekerek pişecek diyor efendim. İçini çekerek pişecek. Yanmayacak. Sık sık çevirmezsek yanıyor tabii ki. Evet, şu anda görüyorsunuz efendim. Çok da harika bir görüntü var. Evet, çeviriyoruz. Ocak başında şu anda saç böreği yapılıyor. Tabii bu kapalı bir börek ve içinde peynir var. Ve çeviriyoruz yavaş yavaş. Ocak çok güzel yanıyor. Harika da bir görüntüsü var. Görmüş olduğunuz gibi şu anda saç böreği hazırlandı efendim. Evet, şu anda işlem aşağı yukarı tamamlanmak üzere efendim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda hazırlanmış olan saç böreği çıktı ve orada kardeşimiz de onu oraya istif ediyor ve zannediyorum yağlanıyor. Yağlandıktan sonra da sofraya servis edilerek hazır hale getiriliyor. Efendim şimdi burada farklı bir işlem de var. Şu anda burada görmüş olduğunuz gibi etrafa yufkalar açılmış. Bunun sebebini soracağız. Bakalım burada nasıl bir işlem yapılıyor. Efendim burada yufkaları böyle genişçe sermişsiniz. Neden böyle bir işlem yapıyorsunuz?
Biz bunu kurutuyoruz işte kışın küflenmesin diye. Böyle kurutuyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra birikliyoruz oraya. Böyle kuruttuğun bir sene falan yersin.
Bir sene kadar kalabiliyor.
Evet.
Herhangi bir problem olmuyor efendim.
Evet kalır. Olmaz. Olmaz.
Sayın seyirciler, evet.
Ama iyi kurutacaksın.
İyi kuruyacak, iyi kuruyacak.
Kurutmazsan
Burada görüyorsunuz yufkalar yapıldıktan sonra tek tek bu şekilde kenarlara bırakılıyor. Kuruyor. Kuruduktan sonra istif ediliyor ve bir sene kalabiliyor. Doğru mu efendim?
kalabiliyor, kalabiliyor. Böyle topluyoruz, böyle seriyoruz.
Evet. Bakın şu anda gösteriyoruz efendim. Şu anda gösteriyoruz. Bakın efendim. Tamamıyla kurumuş bir şekilde yufka bu şekilde görüyorsunuz efendim. Yufkayı görüyorsunuz ve bu yufka bu şekilde tam bir sene kalabiliyor. Peki efendim bunu sofraya getireceğimiz zaman nasıl bir işlem yapıyoruz?
Biz bunu aynen böyle yiyeceğimiz kadar götürüyoruz.
Hı hı.
Suluyoruz böyle ekmek ıslatıyoruz.
Islatıyoruz. Evet, ıslatıyoruz.
He. Ondan sonra yumuşadıktan sonra katlıyoruz.
Hı hı.
Bir poşete koyuyoruz veya bir ekmek tenceresine.
Evet.
Öyle yiyoruz yani.
O şekilde hazırlanıyor. Evet sayın seyircilerimiz, bunlar kullanılacağı, yeneceği zaman geldiği süreler içerisinde ıslatılıyor. Islatıldıktan sonra da sofraya getiriliyor ve o şekilde de tüketiliyor efendim. Görmüş olduğunuz gibi köylerimizde bu şekilde yufkalar, bir senelik yufkalar önceden yapılabiliyor.
Yolcularım hallerde kaldı, Kaldım evlerde.
Gölkaşı Köyü merkezindeyiz efendim. Şu anda Gölkaşı Köyü merkezinde tarihi bir cami var. Bu caminin tamamı aşağı yukarı restore edilmiş, yeni hale getirilmiş ama tabii ki sit alanı olarak ifade edilen camimizin minaresi olduğu gibi duruyor ve tarihi özelliklerini de üzerinde taşıyor. Selçuklulardan kalma çok önemli minarelerden bir tanesi. Cami imamımızla beraberiz. Bu cami minaresinin bir problemi var. Şu anda o problemi imamımızdan alacağız. Efendim nedir bu cami minaresiyle ilgili bir problem yaşıyoruz?
Efendim camimizin şerefe kısmı daha önce yıldırım düşmesi sebebiyle yıkılmış. Yıkılınca yenisi yapılmış. Yenisi yapıldıktan sonra tabii belirli süre geçtikten sonra şerefenin üst kısmı yıkılmış. Yani şu anda yıkık.
Evet, şu anda görüyoruz yukarıda. Efendim görüyorsunuz yukarıda şerefenin bulunduğu yerde korkulukların bir yarısı yok ve problem arz ediyor, dökülüyor.
Evet, problem ediyor.
Burası da ana cadde üzeri.
Ana cadde ve sürekli beş vakit cemaatin gelip geçtiği bir yer burası. Bundan dolayı biz gerekli yerlere, gerekli mevkilere dilekçemizi verdik.
Ne zaman dilekçe verdiniz efendim?
5-11-2011 tarihinde,
2011 yılının 5. ayında siz ilk dilekçenizi verdiniz.
evet, 5. ayında dilekçemizi verdik ve yetkililer geldi buraya, Bayındırlık ve vakıflardan fotoğrafları çektiler.
Evet.
Bize tehlike arz ettiğini söylediler ve bundan dolayı ben dedim yapılması için yani en kısa zamanda nasıl yapılabilir diye bilgi aldım. Tabii yazışmalar uzun sürdü.
Bunun karşılığında size bir cevap gelmiş.
Cevap geldi tabii.
Ne zaman gelmiş efendim? Bakıyoruz tarihine şu anda. 2012 5. ay.
Evet, 5.
Evet.
2012'de geldi ve
Evet sayın seyircilerimiz, ben de şimdi görüyorum, hocamla beraber bakıyoruz. Konya Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'nun bir kararı var elimizde.
evet.
Bu kararda da şu deniyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü uzmanları denetiminde yapılmasına karar verildi diye burada bir karar var elimizde.
Evet.
Bu kararın tarihi de 11'e 5 2012.
Evet.
Ama o günden bugüne 2011'de verilen dilekçeden sonra 2012 yılının 5. ayı, yani bir yıl sonra gelen cevaptan sonra da bugün şu anda aşağı yukarı 9. ayın sonundayız ve şu ana kadar cami minaresiyle ilgili de herhangi bir işlem yapılmamış. Sadece böyle bir cevap var ama bir işlem yok, bir çalışma yok. Bir yıl geçmiş. Bu bir yıl içerisinde Allah esirgesin şu ana kadar bir problem oluşmamış ama imamımızın da ifadesi her an yukarıdan yine parçalar düşebilir ve bu tarihi sit alanı diye ilan edilen tarihi bir yerinde yapılması gerekiyor.
Mutlaka tabii yapılması gerekiyor. Yani canlar yanmasın. Amacımız bu.
Can yanması ve tarihimizi de koruyalım.
Canlar yanmasın.
Önemli olan.
Tarihimizi koruyalım. Önemli olan tabii tarihimizi koruyalım. Bize düşen görevi yapalım yani.
Evet, biz de Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden bu konuyla ilgili bir çalışma bekliyoruz. Bakın efendim şu anda görüyorum elimde nerelere gitmiş bu dilekçenin karşılığı.
İmamımız dilekçesini vermiş, gerekli üzerine düşen vazifeyi yapmış. Efendim Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Konya Valiliği, Konya İl Özel İdaresi, Beyşehir Kaymakamlığı, Konya Vakıflar Bölge Müdürlüğü, Gölkaşı Köy Muhtarlığı. Bunların tamamına bu gitmiş. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü tamamına gitmiş ve bir yıl olmuş. Oraya yaz, buraya yaz.
Evet.
İmamımız diyor ki bir yıldır her tarafta yazışma yapılıyor ama gelip de buraya sadece bir fotoğraf çekmek için geldiler, baktılar, karşında hiçbir şey yok. Biz de ekranlar aracılığıyla diyoruz ki lütfen bakın yukarıdan bir şeyler düşerse sıkıntı olacak. Buna bir an önce bir bakılsın. Herhalde artık iş en son Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün elinde. Efendim şu anda minarenin önündeyiz. Biz minarenin hemen alt tarafındayız. Tabii ki bu minare çok tarihi, Selçuklulardan kalma. Burada da böyle oymalar var. At resmi var. Üzerinde bir tane insan resmi var. Burada yanında portreler var. Ne olduğunu bilmiyoruz ama yukarıda da çok ilginç bir yazı var. Yazı da Türkçe değil, Latin harfleriyle yazılmış ama köylülerimizden bir abimiz yanımızda. Burayla ilgili bir hikayeyi biliyor. Efendim önce sizi bir tanıyalım.
Ben Mustafa Över, 1938'liyim.
38'liyiz.
Evet.
Mustafa Bey, bu minareyle ilgili, buranın tarihiyle ilgili bize bilgi verseniz efendim nedir?
Tarihini bir şunu o ebelerimden, dedelerimden duyduğum, bu taşı sökeceklermişmiş.
Hı hı.
İki adam gelmiş. Tabii o da muhtarmış. Kadınlar azaymış.
Hı hı.
Bunu buradan takmışlar, bu kadar çıkarmışlar. Bu yıkılır demiş birisi.
Sökerseniz yıkılır demiş.
Tabii. Ondan sonra bunu ne yapmış? Gidelim bir taş ölçüsünü almışlar. Getirelim, koyalım. Alalım bu taşı gidelim demişler. Ondan sonra bu gidince bu rahmetli adam hemen bu minareyi yıkacaklar diye çekişle bu adamların her adatı belliymişmiş. Bunları kırmış. Ondan sonra gelmişler, taşı da getirmişler.
Hı hı.
Bakmışlar bu işten çıkmış demişler, bırakmış gitmişler. Bu taş öyle kalmış. Bak 2 santim dışa çıkık taş.
2 santim dışarı çıkmasının sebebi daha önce sökmek için uğraşmışlar ama sökememişler.
Tabii sökmek için sökememişler işte.
Burada kalmış.
Bu taşı kırınca sökememişler.
Hı hı.
Tarihi özelliği gitti demişler bunun.
Evet. Bu taşı biz burada görüyoruz ama bu taşla ilgili de hiçbir açıklamada camide yok. Bu açıklamaların da Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından yapılmasını da köylülerimiz istiyor. Yani bu taş neyi ifade ediyor onu da burada bilen de yok ama çok tarihi bir yapıt olduğu da ortada efendim.
Şu anda görmüş olduğunuz ekranlara gelen yeni bir minarenin hemen alt yapısında da bir Arapça mı Farsça mı olduğu da tam belli olmayan biraz tahrip olmuş bir yazı var. Burada da böyle bir yazı var. Ama ne olduğunu da köylülerimiz de bilmiyor. Zannediyorum burayla ilgili de bir bilgi önümüzdeki günlerde gelir. Şimdi tarihi olan yerlerdeki bu tür bilgilerin en azından bir kaleme alınıp bölgeye bırakılması, en azından camiye bırakılması da gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bilen bilmeyen geliyor, buralarda kazı yapıyor. Biraz evvel göstermiş olduğumuz kabartmanın da belli bir kısmını da kıranlar da olmuş. Bunların da dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyoruz, korunması gerektiğini düşünüyoruz.